Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultanımız geldiler.
Bayezid neredeymiş peki?
Vallahi bir malumatım yok sultanım. Hadiseden sonra saraydan ayrılmışlar.
Sultanım, bağışlayın. Fakat dediğim gibi hünkârımız kimseyi görmek istemiyorlar.
Hakikati görsün kafi. Hünkârım, size bu mektubu bana bahşettiğiniz bütün makamlardan, mevkilerden azade yazıyorum. Cüretimin, isyanımın, feryadımın yegane kaynağı şu sızlayan anne yüreğimdir. Zira bugün işittiğim bir haber beni ziyadesiyle müteessir etti. Derinden yaraladı. Öğrendiğime göre Şehzadem Selim'le alakalı bir karar vermiş, adeta onu veliaht ilan etmişsiniz. Evvela inanmak istemedim. Zira yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Han böyle bir hata yapmaz, yapamaz dedim. Lakin hakikati idrak edince sükûtu hayale uğradım. Hata yaptınız hünkârım. Selim de Bayezid da sizin oğlunuz. Sizin canınızdan, kanınızdan iki aslan parçası. Onlardan birini seçmek, diğerinden vazgeçmektir. Ki vazgeçtiğiniz şehzade öbürüne haset eder, kin tutar. Habil'le Kabil'i hatırlayın hünkârım. Alemlerin Rabbine adak adayan iki kardeşi. Birinin adağı kabul edilirken diğerinin adağı kabul görmemişti. Kabil'i kardeşini öldürmeye iten işte bu hasetti. Ateş nasıl odunu yer yutarsa, haset de iyilikleri yer yutar. Elde bir avuç kül kalır geriye.
Hünkârımız çok beğenecek bunu Selim.
Asıl benimkini beğenecek.
Seninkini harem ağaları bile takmaz.
Hünkârım.
Âlâ.
Hünkârım, İnşallah beğenirsiniz. Henüz bitmedi. Az kaldı.
Eline sağlık aslanım. Çok güzel olacağı şimdiden belli. Mahir bir ustanın elinden çıkmış gibi.
Siz bir cihan hükümdarısınız. İktidarın, gücün mutlak hakimisiniz. Ancak malumunuz üzere Osmanlı töresinde veliahtlık yoktur. Tahta kimin çıkacağına ancak Yüce Rabbim karar verir. Sizin şu yaptığınız, Bayezid'le Selim arasındaki savaşı körükler sadece. Ben andolsun ki böyle bir tercihte bulunmayacağım. Bayezid da Selim de benim canımdan can. Onları ben doğurdum. Ben büyüttüm. Ben yetiştirdim. Bir anne olarak zinhar birini seçip öbürüne sırt çevirmem. Duam ve dileğim odur ki siz de bir baba olarak aynısını yapasınız.